Herkese merhaba arkadaşlar. Dek Koleji Uzaktan Eğitim Platformu'na hepiniz hoş geldiniz. Ben Türkçe öğretmeni Esra Şahin. Bugünkü konumuz 8. sınıf 1. dönem 2. konu cümlenin ögeleri. Cümlenin ögeleri gerek TEOG ve onun devamında LGS'de arkadaşlar mutlaka sorunun geldiği bir konudur. Bizi bir yıl şaşırttı, hiç soru gelmedi. Fakat ondan bu yana mutlaka bir soruyla karşılaşmaktayız LGS'de. Bakanın yapmış olduğu açıklamadan sonra da ilk dönem konularından sorumlusunuz biliyorsunuz. Dolayısıyla bu sayı birden fazla da olabilir. Bu nedenle dikkatli dinlemenizi tavsiye ederim. Her zaman olduğu gibi yine kavram haritasıyla karşınızdayım. Biliyorsunuz çok seviyorum. Cümlenin ögeleri arkadaşlar. Cümlenin ögelerini ikiye ayırıyoruz. İki ana kolda işleyeceğiz. Bu videomuzda zaten temel ögeleri işlemiş olacağız. Temel ögeler ve yardımcı ögeler. Nedir bu temel ögeler ve yardımcı ögeler? Temel ögeler bir cümlede olmazsa olmaz, mutlaka bulunması gereken ögeler. Yardımcı ögeler de cümlede bulunabilir de bulunmayabilir de. Bulunması bir zorunluluk değildir. Temel ögelerimiz yüklem ve özne, yardımcı ögelerimiz nesne, yer tamlayıcısı, zarf tamlayıcısı. Nesneyi de arkadaşlar belirtisiz nesne ve belirtili nesne olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Evet, cümlenin ögelerini bulma kuralı. Bu kurala mutlaka uymalıyız arkadaşlar. Zaten bu kurala uymadan cümle ögesi bulmanız mümkün değil. Bunu neden söylüyorum? Çünkü cümleye bakarak daha cümledeki bu kurallara uymadan kendinize göre bölme ve parçalama işlemlerine başlıyorsunuz. Bu sizi doğruya değil bilakis yanlışa götürecektir. Bu nedenle dikkatli olmanızı tavsiye ederim. İlk yapacağımız iş yüklemi bulmak arkadaşlar. Duyuyor gibiyim. Neden ilk yüklemi bulacağız? Çünkü bütün ögeler, bütün diğer ögeler yükleme soru sorularak bulunur arkadaşlar. Bu nedenle ilk yüklemi buluyoruz. Daha sonra hemen özne bulunur. Peki neden daha sonra hemen özne? Bir önceki kavram haritasında ne dedik? Bir cümlede mutlaka yüklem ve özne bulunur dedik. Ben öncelikle kesin olanları bulmalıyım ki diğerleri belki var belki yok. Bu nedenle ikinci sırada neyi buluyorum arkadaşlar? Özneyi buluyorum. 3. En son diğer ögeler bulunur. Diğer ögeleri bulmak için herhangi bir sıralamanız yok arkadaşlar. Yüklem ve özneden sonra cümledeki kelime ve kelime gruplarına göre istediğiniz ögeyi bulabilirsiniz. Evet, temel ögeler. İlk ögemiz yüklem. İş, oluş, hareket bildiren çekimli bir eylem. Buraya dikkat. Ya da ek eylem almış isim soylu sözcüklerdir.
Yüklemler arkadaşlar sadece fiil değildir. Bizim çoğumuz yüklem eşittir fiil diye düşünüyoruz. Fakat fiil bir sözcük türüyken yüklem bir sözcüğün cümledeki görevine verilmiş addır arkadaşlar. Dolayısıyla yüklemler fiil de olabilir, yüklemler isim de olabilir, yüklemler her şey olabilir. Şimdi ben size örneklerle yüklemin pek çok şey olabildiğini ispat etmek istedim. Sırasıyla bunlara beraber bakalım. Yağmurda yürümeyi çok seviyorum. Şimdi seviyorum yüklem. Nereden anladım ben seviyorumun yüklemi olduğunu? Çünkü kip eki almış çekimli bir fiil. Peki hocam neden çok seviyorum beraber almadık? Beraber almam için herhangi bir sebebim yok. Nedir o sebep? Birleşik fiil değil, deyim değil, atasözü değil, ikileme değil, tamlama değil. Dolayısıyla ben burada seviyorumu tek başına aldım. Ve ne dedim arkadaşlar seviyorum'a? Yüklem dedim. Peki yüklem olan sözcüğüm hangi özellikte arkadaşlar? Fiil. Sınava çalışmadığı için pişman oldu. Pişman oldu ne çocuklar? Yüklem. Değil mi? Hemen şöyle kısaca Y yazalım bunlara. Neden pişman olduğu beraber aldık ayrı yazılmasına rağmen? 7. sınıf fiilde yapı konusunu hatırlatmak isterim size. Fiiller ayrı yazılsalar bile etmek, olmak, eylemek sözcükleriyle kurulan birleşik fiillerdir bunlar. Ayrı yazılsalar bile anlamsal bir bütünlük oluştururlar. Birleşik fiildirler. Ne yapamayız arkadaşlar? Ayıramayız. Dolayısıyla birleşik fiiller de ne yaptı? Yüklem görevinde kullanılabildi. En sevdiği şey sıcacık bir çaydı. Evet, şimdi neresi yüklem? Sıcacık bir çaydı yüklem arkadaşlar. Neden burası yüklem? Neden biz burayı bölemedik? Çay, nasıl çay? Sıcacık bir çay. Sıfat tamlaması oldu mu? Tamlamalar ya da söz grupları bölünebilir mi? Tabii ki hayır. Dolayısıyla bakın burada şunu da ispat edebilmiş olduk. Sıfat tamlamaları yüklem görevinde kullanılabilir. Babamın çantası arabanın bagajındaymış. Arabanın bagajındaymış yüklem. Neden bölemedim burayı? Arabanın bagajı. İsim tamlaması oldu mu? Oldu. Peki hemen yine size burada bir ipucu. İsim tamlaması ve sıfat tamlaması biliyorsunuz 6. sınıf konusu. Buralarda eksikliğimiz varsa aklımızda hemen minnacık bir ipucuyla gelebilirdi. İsim tamlamaları aitlik bildirir arkadaşlar. Bir şey bir şeye aitse isim tamlamasıdır. Bagaj arabaya ait isim tamlaması. Sıfat tamlamaları bir sözcüğün özelliğini söyler, niteliğini söyler. Sıcacık çay, nasıl çay? Sıcacık çay. Bu da size tamlamalarla ilgili küçük bir hatırlatma. Devam edelim. O gün ayakkabısı pırıl pırıldı. Neresi yüklem arkadaşlar? Pırıl pırıldı yüklem. Burayı neden bölemedim de birlikte aldım? Çünkü pırıl pırıldı bir ikileme. Pardon, yazamadım. <laughs> Evet.
Ona sürpriz yapacağı içine doğmuştu. Burada nereye yüklem alacağız? Evet, duyuyor gibiyim. İçine doğmuştu yüklem. Değil mi çocuklar? Niye bölemedik burayı? Çünkü içine doğmak deyimdir. Deyimler ve atasözleri de kalıplaşmış ifadelerdir. Söz gruplarıdır. Ayrılamaz. Rüyamda görüp aşık olduğum kişi sendin. Neresi yüklem çocuklar? <laughs> Sendin. Özellikle de bu örneği yazdım çünkü birkaç örnekte üst üste 2-3 kelimeyi bir arada alınca sanki bütün yüklemlerde 2-3 kelimeden oluşacakmış hissine kapılıyorsunuz. Sakın o hisse kapılmıyoruz. Sendin yüklem. Sen nedir arkadaşlar? Yine 6. sınıfta gördüğümüz zamirdir. Demek ki zamirler de yüklem olabilir. Hayallerimi süsleyen unutulmaz bir çiçeksin. Bu da yine müthiş örneklerden bir tanesi. Hayallerimi süsleyen unutulmaz bir çiçeksin. Buranın tamamı ne oldu çocuklar? Yüklem. Neden bölemedim burayı? Nasıl çiçek? Unutulmaz çiçek. Nasıl çiçek? Hayallerimi süsleyen çiçek. Bakın birden fazla sıfatla oluşturduğum bir sıfat tamlaması oldu. Burada şu da dikkatinizi çekti mi? Bütün sözcükler, yani cümlenin tamamı da yüklem olarak kullanılabiliyor. Evet, uyarımız. Uyarıya geçmeden önce pardon. Örneklerle de gördük. Her şey yüklem olabilir arkadaşlar. Öncelikle burada bunu kavramanızı istiyorum. Uyarı. Türkçenin söz dizimi kurallarına göre yüklem genellikle sonda bulunur. Bizim örneklerimizde olduğu gibi. Bakın Türkçenin söz dizimi kurallarına göre. Ancak yüklemin yeri değişerek cümlenin ortasında ya da başında bulunabilir. Atıyorum 100 tane cümlemiz varsa bunun 90'ında 95'inde yüklem sondadır. Kurallı cümledir. Türkçe söz dizimi böyledir çünkü. Fakat biz bir söz sanatı yapmak istiyorsak ya da şiir yazıyorsak ya da bu bir atasözü ise genellikle yüklemin sonda olmadığını da görebiliriz arkadaşlar. Örneklerle somutlaştıralım. Seninle bir yağmur başlıyor iplik iplik. Hemen yüklemimi ne buldum? Başlıyor diye buldum. Nasıl bu kadar kolay buluyorum? Cümleyi aynı zamanda anlayarak da okuyorum değil mi? Seninle bir yağmur iplik iplik başlıyor bakın. Başlıyor yüklem oldu. Alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste. Alma bir yüklem, çıkar diğer yüklem. İki tane yüklemim, daha doğrusu iki tane cümlem var. Bakın yine burada da yüklem sonda yer almadı. Nasıl anladım ben bunların yüklem olduğunu? Cümleyi anlamlandırarak okudum. Mazlumun ahını alma, aheste aheste çıkar. Evet, ikinci temel ögemiz özne. Cümlede yüklemin bildirdiği iş, oluş ya da hareketi gerçekleştiren kavramlardır arkadaşlar. Özne deyince herkes öznenin kişi olacağını düşünüyor. Doğru mu? Evet. Bu tamamen büyük bir yanılgı. Her şey özne olabilir arkadaşlar. Gerekli olan şey şudur. Yüklemde belirtilen işi yapan bir varlık olsun. Bakın varlık.
Canlı, cansız fark etmez. Her şey özne olabilir. Ben özneyi biliyorsunuz kim ve ne sorularıyla bulmuyorum. En, an kim, en, an ne, olan kim, olan ne. Yaptığımız örneklerle de bunu size çok kez ispat etmiştim. Bu soruları kullandığınız takdirde özneyi yanlış bulma ihtimaliniz sıfır diyebilirim. Hemen kanıtlayalım. İki öğrenci sınıfta kavga etmiş. Önce yüklemi buluyorum çocuklar. Kavga etmiş, yüklem. Neden ayırmadım burayı? Kavga etmek birleşik fiil. Hemen bakın şimdi şu yukarıdaki soruları nasıl birleştireceğim yüklemle. Kavga eden kim? Cümleyi okudum. Kavga eden kimmiş çocuklar? İki öğrenci. Ne oldu burası? Özne. Anladık mı? Bütün gece havladı sokaktaki köpekler. Hemen yüklemimi buluyorum. Havladı yüklem. Yine anlamlandırarak okuyunca yüklemi kolay bulabiliyoruz. Soruyu nasıl soruyorum? Dikkat et. Havlayan ne? Ne diyeceğim cevap olarak? Bütün gece havladı sokaktaki köpekler. Havlayan ne? Sokaktaki köpekler ne oldu arkadaşlar? Özne oldu. Evet. Özne arkadaşlar kendi içerisinde gruplara ayrılır. Cümle ögelerini bulurken bu özne türlerini yazmanıza gerek yok. Fakat bazı sorularda özellikle öznelerin türleri ayırt edilerek de sorulabilir. O yüzden burayı bilmekte fayda var. Özneyi ikiye ayırıyoruz. Gerçek özne, sözde özne. Gerçek özne de kendi içerisinde açık özne ve gizli özne olmak üzere ikiye ayrılıyor. Gerçek özne, açık özne ile başlayalım. Cümlede yazılı halde bulunan, yüklemin bildirdiği işi gerçekleştiren özneye biz açık özne diyoruz. Evin en küçük çocuğu üniversiteye başlamış. Başlamış, yüklem arkadaşlar. Özneyi soruyorum hemen. Başlayan kim? Başlayan ne? Evin en küçük çocuğu. Ne oldu çocuklar? Özne oldu. Peki cümlede yazılı halde bulundu mu? Evet. İşi gerçekleştiren kişi belli mi? Çocuk muymuş bunu yapan? Evet. O zaman işte ben bu özneye ne diyorum? Açık özne. Bir kez daha tekrar edelim. Cümlenin ögelerini ayırırken özne türü belirtmenize gerek yok. Cümlede yazılı halde bulunmayan, yüklemdeki kişi ekleriyle belirtilen özneye de gizli özne diyoruz arkadaşlar. Bakın yüklemdeki kişi ekleriyle anlayacağım ben. Bu kitabı sana ödünç verebilirim. Verebilirim nedir? Yüklem. Verebilen kim arkadaşlar? Ben, gizli özne. Nereden anladım ben olduğunu? Verebilirim diyor çünkü. Cümlede de ben yazmadığına göre o zaman ne diyeceğim ben? Gizli özne diyeceğim. Gizli özne ile alakalı iki tane uyarımız vardı arkadaşlar.
Gizli özne öge sayısı ve öge sıralamasına dahil edilmez. Yani bu cümlenin ögelerini sıralarken özne olarak yazmıyoruz. Çünkü öznemiz gizli özne. Ya da öge sayısı sorulduğunda gizli özneyi öge sayısına dahil etmiyorum. Gelelim son özne çeşidimiz sözlü özneye. Edilgen çatılı cümlelerde bildirilen işi yapıcısı olmayan, yapılan işten etkilenen varlığa sözlü özne denir. Aslında işi yapan kişi değil. Fakat işten etkilenen kişiyi biz bu cümlede özne gibi kullanıyoruz. Örneklerle somutlaştıralım. Bu evrakların hepsi imzalanacak. İmzalanacak yüklem mi çocuklar? Evet. İmzalanacak olan ne? Bu evrakların hepsi. Ne oldu çocuklar? Özne. Peki bu evrakların hepsi kendisi mi imzalanacak? Hayır. Birileri imzalanacak ama kim olduğu belli değil. İşte burada bu işten etkilenen varlık aslında. Fakat cümlede yapan kişi belli olmadığı için biz buradaki söz grubunu özne olarak kabul ediyoruz ve özne türü olarak da sözlü özne diyoruz. Zaten bakın soruya da cevap verdi. İmzalanacak olan ne? Öznemi buldum. Zavallı kadının evi soyulmuş. Soyulmuş yüklem. Hemen öznemin sorusunu soruyorum. Soyulan ne? Soyulan ne? Zavallı kadının evi. Ne oldu arkadaşlar? Özne oldu. Peki zavallı kadının evi kendisi mi soyulmuş? Hayır. Başka birileri soymuş ama kim olduğu belli değil. İşte burada kim olduğu belli olmadığı için işi yapan varlık, işten etkilenen varlığı biz sözlü özne olarak kabul ediyoruz. Cümlenin temel ögelerini bitirdik. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.